Evet sevgili arkadaşlar. Bir hafta sonu klasiğinde sizlerle birlikteyiz. Bugün Velat abi ve İhsan abi olmak üzere üçlü bir ekiple beraber göl kenarını ziyarette bulunacağız. Siz değerli izleyicilerimle güzel anlar paylaşmak için, güzel anlar yaşamak için güzel videolar hazırlamaya çalışacağız. İnşallah bereketli bir av olur. İnşallah güzel bir av olur. Yolda yağmur var. Yağmura tutulur muyuz bilmiyoruz. Bu arada e, bıyıklı sazanlar, pullu sazanlar, turnalar, yayınlar geldiği takdirde bunları salacağız. Balık avı olduğu için, yasak olduğu için arkadaşlar. Yasak aylardayız. Ama İsrail sazanı af yok. Kesinlikle İsrail sazanlarını toplayacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar, seviliyorsunuz. Çok güzel yağmur yağıyor abi. Bir pazar sabahı. Arka açık ya.
Bir tarafı açık ya.
Açık ya, açık açık hava açık. Bak kesti bak, şuradan sonra bulut döndü bak, görüyor musun? Bulut sadece bu üstümüzde var şu an.
Mas toda música, toda música, mas toda música, mas toda música tem esse...
One, two, three.
Então vai novinha.
One, two, three.
Então vai novinha. No, no tum, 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 tum. Gente, vamos parar com esse aí. Tum, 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 tum. Pera, para. Ô D J, ô D J. Chega desse. Tum, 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 tum. Ah! Mas toda música, Toda música, mas toda música, mas toda música tem. One, two, three. Então vai novinha. One, two. Então vai novinha. No tum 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 tum. Gente, vamos parar com isso aí.
Yok sen ne diyorsun Erdal abi?
Nerede öğrendin? Elbistan'da mı öğrendin, Diyarbakır'da mı?
Diyarbakır'da abi. Diyarbakır'da öğrendik, Elbistan'la bütünleştirdik.
Heh, şimdi oldu. Şimdi oldu. Tavanın ismi de L D mi olsun, D L mi olsun?
<laughs> Sen nasıl istersen öyle olsun abi.
D L tavası arkadaşlar.
L D L tava.
L D L tava. O da güzel bak. L D L tava yapıyoruz arkadaşlar şu an. Göl kenarında.
Elbis diyar.
Yani Elbis diyar, o da olabilir.
<laughs>
<laughs> Elbis diyar. <laughs> O da güzeldi. Ya sanki az oldu.
O kadar çok pul biber attık artık biber salçası gibi gözüküyor.
Mas toda música, toda música, mas toda música, mas toda música tem.
Ne olsa bir biber, biber Erdal abidendir, bedavadır. <laughs>
Bir tane yedi.
Então vai novinha. Então vai novinha. No, no, tum, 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 dum dum dum.
Evet güzel.
Şu lokmayı da alırsam yeter he.
Ne artık zaten senden Allah kabul etsin kıymetli.
Ne yiyecek başka bir şey var mı?
<laughs>
Seni görmüyor.
Aynen.
Abi ellerine sağlık. Tekrar özür dilerim.
Abi afiyet olsun. Vallahi çok güzel oldu.
Allah güzel oldu ya.
İnsanın kafası gelmiyor ya. <laughs>
Evet sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir mekan, çok güzel bir manzara hakim. Su seviyesi gayet oldukça yükselmiş. Hat seviyede diyebiliriz. Geçen sene buraya geldiğimizde arkadaşlar yaklaşık on beş yirmi metre kadar aşağı seviyelerdeydi. Ama şu an gayet güzel. Doğa harika. İnşallah oltalarımız da çalışırsa başka olacak.
Doluluk oranı yüzde yüz bu arada Erdal abi.
Oltası oltası suda olan tüm herkese rastgele. Doluluk oranı yüzde yüz görünüyor arkadaşlar. Bitti.
Gökdeniz Ee, iyi iyi Gökdeniz ne oldu?
Bitti. Gökdeniz geldi mi sizde?
Ee, bu balık benim kıymetli güzel Erdal abi. Gördün? Depo de.
Yapma.
Evet.
İyi.
Geldi Erdal abi. Aldım ilk o çizgi.
Ne aldın?
Gökdeniz.
Ne istemiyorum ben sana. Evet sevgili arkadaşlar. Bu balık ne balığı, cinsi ne? İsrail sazanına benziyor ama arkadaşlar süs balığı diyor. Ne?
Var ya.
Maşallah.
Hayır sizin nasıl?
Ben bir tane aldım.
Bir tane mi? Bu ne lan?
Ben büyük oynuyorum ya.
Ha o yüzden.
Abi biz balık tutamayınca diye biz büyük oynuyoruz. <laughs>
Küçük yine de almıyorum Murat abi, görüyorsun.
<laughs>
Erdal abi.
He.
İhsan abinin takımının aynısını yapmışım.
Oltam da kırılmış baksana.
İhsan abinin takımının aynısını yapmışım. Diyorum ki abi ben büyük atayım.
Ha.
He.
<laughs>
Öyle mi? Seninki daha güzelmiş.
Abi ben büyük çalışacağım onda.
Ben de öğle yemeği çıkar herhalde ya.
Abi akşam bile çıkar.
Öyle çıkar akşam aşağı vuruyor bak. Ama alamıyor küçük balık. Küçük iğne olsa ben onu şimdi aldıydım.
Ha dolu burası ha.
Bak bak bak.
Ne oldu? Taktın mı?
Ha, bu oltayı bıraktım ya.
Aynen.
Namussuz felaket gitti.
Aynen.
Sol yükü. Bıraktım. Vay senin melek balığı.
Ne güzel.
Şey, kaya, kaya baksana. Ne abi? Kaya balığı.
Evet. Oo Erdal abi boşu boşuna.
Boşu boşuna abi. Gökçe.
Üzmesene sen.
Geldi geldi.
Geldi işte. Geri geldi de
Geldi geldi.
çok hızlı
Ulan bir tane balık geldi, o da kaçacaktı be.
Sakın sakın sakın.
Ulan dur oğlum ha. Ulan. Bak bak bak. Aha aldım.
Oo.
Ulan suya girdi, sudan çıktı, bir kere sudan.
Oo. Oo.
Ulan suya girdi, sudan çıktı, geri girdi. <laughs> Vallahi abi.
Nereye girdi?
Harikaydı. Vallahi var ya. Suya girdi, tamam mı? Suya düştü, oradan karaya vurdu.
Kendi kendi vurdu.
He. Geri kaçtı.
Ama iyi bir şey.
Bak şu an gezdiriyor. Kaçtı.
Aha sen gidiyor al beni. Ya balık artık ne yapacağını şaşırdım.
Aldım onu. Aldım onu Berat abi. Allah Allah.
Aman Erdal abi kaçın.
Ulan balık. İyi de bir balık ha.
Ee, balık resmen beni al abi diyor. Al abi lütfen al diyor. Sen al.
Ama aldım. Aldım.
Hı, aldı.
Aldım aldım.
Bana böyle geldi kardeş aldım. Ben şimdi kardeşim de var.
Ulan ne kadar hareketli balıksın sen.
Şimdi kardeşim de var şimdi Erdal abi.
Evet sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere daha önceki videolarımdan da takip ederseniz buradan inip bayağı bir aşağılara iniyorduk. Yani e, göl seviyesi yaklaşık yirmi metre yüksekliğinde. Belki de daha fazla yükselmiş. Gayet güzel. Bu sene bereketli balık avları bizi bekliyor inşallah.
Gente.